Nedir sence iyi bir içli köftenin en büyük özelliği?
İçi lezzetli olacak. Dışı şimdi pişecek böyle ağza dağılan bir hamur.
Bu da köfte kategorisine giriyor. Kızıl sakal.
Aman Allah'ım!
Nedir bu içli köftenin en büyük özelliği? İyi bir içli köftede ne olmalı? Nasıl yapılmalı?
Bir kere eşit miktarda olacak hamuru, her yere aynı incelikte olacak. Bir taraf kalın, bir taraf ince olmaz. İçerideki baharat dengesi reyhan özellikle olacak. Bölgeden bölgeye değişir.
Nedir içli köftenin en büyük özelliği?
Dış hamurun iyi olması lazım. Ondan sonra iç harcının güzel olması lazım. İç harcını şimdi dolduracağız. Biraz soğuk olması lazım iç harcının çünkü dağıtır.
Lütfen Mehmet Şef'e içli köfte yuvarlak arancini gibi seviyor. Lütfen kimseye bozmasın.
Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun arancıyla hiçbir benzerliği yok.
Evet.
Çok şükür.
Lütfen Cemre, Mehmet Şef'i böyle seviyor yani.
Ne arancısı ya kız bayağı bildiğin içli köfte yapıyor abi.
Arancini gibi yani.
Ben yapıyorum şefim ya.
Tamam.
Bak bu Mersinli.
<laughs>
Acayip haşlama yapar Mersinliler.
Yaptım yedim bile, ikinci yapıyorum.
Adanalı var. Urfalı var. Nevşehirli var. Gerçi onu yapmıyoruz yazık.
Senin favori hangisi?
Abi ben klasikçiyim.
Gerçekten mi?
Ben içli köfteye iç dolgusu olan ben kızarmış içli köfte yerim abi.
No no şefim bak kusura bakma. Ayıptır ya şefim, senden beklemez.
Ne haşlaması mı iyi?
Abi içli köfte haşlanmış iç yeri.
Ben hayatta yemem.
Gerçek içli köfte haşlanmış.
O içli köfte değil, haşlanmış olan kitel.
Gerçek içli köfte haşlanmış olur.
Kızarır.
Haşlanmış olur.
Kızarmış.
Abicim bak. Şimdi bazı bölgelerde haşlanıyor ama ona kitel deniyor. Bak şimdi ben sana söyleyeyim. Şimdi kıbbe denilen var. Ortada da yapılıyor.
Ama
Türkiye'de de yapılıyor. Kıbbe diyen var, oruk diyen var, dolgulu köfte diyen var. Yağda, suda, fırında, ızgarada. Hatta çiğ köfte benzer olarak çiğ yiyen var. Hatta Hatay'da tepside yaparlar.
şefim ben sana doğru bilgi veriyorum.
Ama nerede?
Doğru bilgi veriyorum. Türkiye'de içli köfte haşlanmış. Sonra kebapçılara yapmaya başlayınca kızartılar işi değişti.
Sayın Şefim, bilgi doğru olabilir. Ama şu anda bugün Türkiye'de %80 nereye gidersen git içli köfte kızarmıştır abi.
Izgarayı alabilirim.
Ben galiba yetiştiremeyeceğim.
Geliyor içli köfteler. Merakla, hevesle, keyifle bekliyoruz. En iyi içli köfteyi arıyoruz. Son 5 dakika.
Şefim nasıl gidiyor?
Vallahi mangal yapan var, haşlama yapan var, kızartan var, Lübnan usulü yapan var, yoğurtta pişiren var,
Of. Oo. Vay anam vay. O değişik bak.
Halime teyzenin modeli yapan var.
Halime teyze miydi, Hanife miydi?
Hanife.
Hanife.
Oğlum bütün sülalenin yemeklerini bitirdin Tahsin.
Şefim bizde teyze bitmez.
Kalbe giden yol içli köfteden geçer.
Türkiye'nin en duygusal yemeği.
Neden?
İçli.
Gerçekten şefim.
Şefim bu iyiydi.
Şefim sosunu en son dökeyim mi siz üstüne geldiğinizde?
Olur.
Tamam.
Hazır tut.
Ben de.
Aa, içli köfteyi şişe takan var.
Şişte köfte.
Evet Dilara, yine toprak kapta bir yemek geliyor.
Son bir dakika.
Şefim bir kişinin yemeği patladı.
Kimin?
Benim.
İyi. Kaptanını istemiyorsun demek.
Ama ben un falan koymadım. Konmuyor ama bunu un ya. Zaman lazım şefim.
Zaman mı lazım?
Evet.
Yapanlara niye değil?
Arkadaş şu anda millet yaptı bir de kendine yapıyor.
Vallahi un.
İşte yetenek be kardeşim. Her işe de bulaşmayacaksın.
Yapamadım işte. Bir kişinin yemeği olmadı dedim.
Unsuzdu da öyleydi de böyleydi de.
30.
Bu var ya, ne biliyor musunuz şef? Mavi Kaptan'ın yemeği.
Sen hiç olmadı değil mi Mavi Kaptan?
Olacak, bugün oluyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kaldırın!
Abi ben paramparça ya.
Bulaşıklığı versene Batu.
Ne vereyim?
Kasayı.
Ya şuna bakar mısın ya?
İdare eder.
Dürüst olmamı mı istiyorsun, susmamı mı?
Kenarları biraz kalın. Ama belki bunlar ince oldu ama. Hasan kızartsaymışım alıyormuşum valla.
Bak benimki böyle.
Bu ocağın yanında.
Benimki de aşırı ince değil.
Seninki de kalın bu arada.
Normal.
Aynı yer bence hatta.
Aynı değil de Kemal, şimdi beni konuşturma.
Aynı çünkü bu üç tanesi daha ince benimkilerin. Şunlar minik oldu.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Kaptan olacağım galiba.